Mehveş! Ne yapıyorsun lan sen? Senin fotoğraflarını çekiyor arkandan!
Aslan ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun?
Hayatım, hayatım sakin olur musun lütfen? Küpemi kaybetmiştim, yardım ediyordu.
He vallahi öyle oldu yani. Zaten ben Mehveş yengemi kardeşim gibi görüyorum. Hiç öyle şey yapar mıyım ya?
Bak ışığını da tutuyordu.
Siz niye ışıkları kapatmışsınız ya? Ne oluyor böyle? Kapat lan sen de şunu.
Hayatım adamın üstüne gitme, zaten hasta.
Ver bakayım.
Hayatım bu kadar kalpsiz misin sen?
Adam gibi konuş benimle. Milletin yanında... Ay, bak Mehveş kendine gel ha. Ben gördüğüme mi inanayım, şeye mi inanayım yani?